Merhabalar dostlar, bugün sizlere çok farklı bir kür hazırlayacağım. Yakın bir zamanda, yaklaşık bundan bir hafta önce geçmeyen bir kuru öksürüğüm olmuştu. üç dört gün bayağı bir öksürmüştüm. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine bir kür önermişti bana. O kürü önereceğim ben de sizlere. İlk günümde bayağı bir rahatlama olmuştu. İkinci günümde hemen hemen öksürüğüm geçti diyebilirim. Şimdi size bu kürdeki malzemelerimiz nedir ondan sizlere bahsedeyim. Bir bardak sütümüz var burada bizim. Bir havan ayarladım. Bir cezvemiz var. Bir de burada sarımsağımız var. Bu sarımsaktan da yaklaşık üç diş kullanmamız yeterli arkadaşlar. Evet, üç tane diş almış olduk. İlk işlemimiz, sarımsaklarımızı soyuyoruz. Bıçakla doğramıyoruz. Aynı zamanda sizlere sarımsağın faydalarından bahsedeyim. Güçlü bir antibiyotik olan sarımsak enfeksiyonlara karşı savaşarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Kalp dostu olan sarımsak kan dolaşımını hızlandırarak kalp krizi ve felç geçirmeye neden olabilecek damar tıkanıklarının önüne geçer. Kansere yakalanma riskini de azaltır aynı zamanda sarımsak. Evet, soyuyoruz şimdi sarımsaklarımızı. Evet dostlar, sarımsaklarımızı soyduk. Havanımızın içerisine atıyoruz. Bunları bir güzel dövüyoruz. Sarımsaklarımızı bu kadar dövmemiz yeterli. Şu an kıvamına geldi diyebiliriz. Evet, şimdi bir bardak sütümüzü cevzenin içerisine döküyoruz. Ocağa koyacağız şimdi birazdan sütümüzü. beş ve yedi dakika ısıtmamız yeterli. Çok kaynamasına gerek yok. Evet dostlar, sütümüz ısındı. Yaklaşık beş ve yedi dakika ısıttık sütümüzü. Çok kaynamayacak şekilde ısıtmanıza gerek yok. Şimdi burada dövülmüş sarımsaklarımızı kaynamış sütün içerisine ilave edeceğiz. Sarımsaklarımızı bu şekilde dövmemiz yeterlidir. Evet dostlar, şimdi sütümüzün içerisine sarımsakları ilave ettik. Sütümüzü bardağın içerisine boşaltıyoruz. Şimdi bu bardağımızın üstünü kapatıp beş dakika bekleyelim. beş dakika beklememiz yeterli olacaktır. Evet, sütümüz beş dakika bekledi. Dinlendirdik biraz sütümüzü. Karıştırıyoruz sütümüzü. Evet dostlar, bunu gece yatarken bir bardak içmeniz yeterli olacaktır. Üstüne bir şey yememeye dikkat edelim. İnşallah sizlere de şifa kaynağı olur. Şifasını görmüş olursunuz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.